Onursal Başkanımız Sayın Sefer Aksoy. Başkanım. Sefer Başkanım.
Şey vardı. Adem, onun oğlu.
Bak ağaların ağası gelmiyor. Fehim Gevrek ağamı da çağırıyoruz. Fehim Gevrek ağamı davet ediyoruz. Evet. Fehim ağam acele edelim.
Ve yine Falcon Motors sahibi Sayın Muhammed Şahin. Tamam hocam, hemen selavatlayalım.
Beste Küçükboy, Yargıya. Muhsin Barbar Amasya, Gümüşhacıköy. Ziya Kambur Pehlivan'da Çırağı Amasya. Muğla Seydikemer Belediye Başkanı Sayın Bayram Öldem Akdenizli Pehlivanı. Mehmet Ağaca Tanır, Muğla Seydikemer. Amasya Erzurum Belediye Başkanı Sayın Alp Kargı Bey Pehlivanı. Yine bugün burada Trabzon Genel Müdürü Sayın Hüseyin Kılıç adına güreşiyor.
Küçük orta küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Amasya. Samsun Tekkeköy Belediye Başkanı Sayın Mustafa Candan adına güreşiyor. Tarık Şahin, Samsun Tekkeköy. Allah Allah, illallah, Muhammed Resulullah pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah.
Evet, yine Şahinoğulları Denizcilik Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Kenan Şahin Beyefendi'yi coşkulu alkışlarınızla davetini arz ediyorum. Baş pehlivan Seçkin Duman'a ikinci iptal. Evet, dayılar. Evet, Şahinoğulları Denizcilik Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Kenan Şahin Beyefendi ile er meydanına alıyoruz.
Beste orta boy pehlivanı Yunus Sancak, çok acele meydanda.
Ve yine Kodak Auto sahibi Sayın Mertcan Kodak Beyefendi'yi coşkulu alkışlarınızla er meydana davetimi arz ediyorum. Ve yine pazar günü yapılan Aşağı Koçlu ve Harmancık Karakucak güreşleri güreş ağamız. Gemlik'te faaliyet gösteren Metal Gemi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Birol Binler Beyefendi. Coşkulu alkışlarınızla er meydana davetini arz ediyorum.
Ve yine Sayın Berkan Özdemir Beyefendi. Coşkulu alkışlarınızla er meydanına davetini arz ediyorum. Evet, Sayın Berkan Özdemir.
Lütfen dikkat. Saha içinde görevli halde kimse kalmasın. Görevli zabıta arkadaşlar. Lütfen saha arasındaki arkadaşları görev dışına alalım.
Eftel Beton sahibi Sayın Berkan Özdemir. Evet, Berkan Bey'i de bekliyoruz.
Evet, İstanbul Alaçamlılar Derneğimizin güreş ağası çok kıymetli Hikmet Atasoy ağamızı da böyle davet ediyoruz. Hikmet Atasoy.
Mehmet Yazgı'dan.
Hocam selavatla hemen selavatla.
Coşku orta boy ve destek. Büyük boy yarı final. Ladik Belediye Başkanı.